Mantar seven bir adam, bir kadın ve bir velet. Last of Us here. <laughs> Eli ata atladı, tabancalar patladı. Eli ata atladı, tabancalar patladı. Esmer Eli giderken vay sarışınlar çatladı. Esmer'in adı Eli benzer ayak her yeri. Bir küser bir naz eder giydirmez öteberi. Efendim Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bu güzel tirkili başlangıcın sebebini biliyorsunuz. Bir önceki bölümde Eli efendim ata atladı. Biz de peşinden Red Dead Redemption misali gidiyoruz.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman ey!
Hadi bakalım bismillah. Evet bakalım Joel'ın at binme. At, aha. Tamam dinleme yapabiliyor mu? Atlayken dinleme olmadığına göre yaratık da yoktur. Bas bakayım bas bakayım. Bas bakayım hadi oğlum. Hadi. Burç, burç, burç oğlum burç. Evet şaka bir yana. Joel. Bu arada e, bir haftalığına bir e, evde bulunamayacağız.
She couldn't have gotten far.
Bir
We'll find her. Don't worry.
yurt dışı planımız var. O yüzden bu haftaki videolarınızda
She usually pull these stunts. Nothing like this. What's going on?
e, yorumlarınıza hemen cevap yazamazsam İspa- yani yurt dışından da e, İspanya'ya gideceğiz. Oradan da takip etmeye çalışacağım ama eğer ki olur da yorumlarınıza cevap... Aha inebiliyoruz mu abi burada? Bir dakika. Nasıl iniliyor? İn lan in. Hatta iniyor mu? İnmiyor galiba. Buralarda bir şey hani bir şey falan varsa dedim.
İnmiyor.
Bence iniyordur bu ya. Yok inmiyor ya. Tamam inmiyorsa yapacak bir şey yok. Evet yorumlarınıza cevap yazamazsam ondandır. Yani efendim kanal büyüdü de bir yeri kalktı bunun hiç cevap yazmıyor falan değil yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Basılı tutunca koşuyor mu? Koşuyor. Oyunda dikkat ettin mi? Burcu çok az müzik var.
Evet.
Değil mi?
Evet. Oldukça az.
Evet. Abi attan ata biz bununla bindik. Aha. Oğlum burada lan ayak izleri. Ha, o tarafa gidecek bir kapalı bak orası. Buraya döneceğiz tamam. Eh ben herif gitmeden çarptım hala ya.
She didn't go down this way.
Adama sormadan. Biz gördük birader. Sen yenisin galiba buralarda Tommy. Falling Rocks. Kafana taşı yersin diyor. <laughs> Fazla yaklaşma kafana taş yersin.
Evet, şuradan gideceğiz. Fazla oyalanmayalım o zaman. Tamam, inemiyoruz da.
Allah Allah.
Ah Eli ah. Ah Eli ah. Bak yine benim hislerim akılıyor. Ah Eli neler çeviriyorsun diyor. Kız çocuğu sahibi olmak da zorla. Vallahi billahi. Erkek olsa salırsın git oğlum ne yaparsa yapsın.
<laughs> Ya niye öyle diyorsun ya?
Kız oldu mu? Kız oldu mu bir de böyle derdi var.
Uhu, hadi bakalım atla.
Adamdan önce atlayamadık. Şurada bir atı şey yaptırayım la. Azıcık su iç. Su iç la. Ha, düldül. İç suyunu iç. Yol, yarı yolda bırakma bizi.
There. More tracks.
Nerede lan?
Okay, good.
Nereye gösterdi o?
<laughs> Arkayı göster. Ha burası bu.
Buraya gel.
<laughs> O nasıl iz ya?
<laughs> Joel'un kafada gitti. <laughs> Yalnız eli fille kaçmış.
<laughs>
<laughs> Sesler geliyor bak. <laughs> Fil, fil sesi oldu mu? Daha çok inek sesi mi oldu?
Valla bilemedim. Bir file andırdı sanki ama çok da bilemedim aslında. <laughs> Bu başka bir şeyin <laughs> sesine benziyor.
<laughs> Ah dur, çok kabız olmuşum.
Ama.
Ya pis. Evet efendim. Buralarda.
Eli.
Eli kızım. Hadi kızım tamam artık erken yat demeyeceğiz. Hadi kızım.
Aa, sağda gördüm sanki.
Kim, Eli mi?
Sağda bir şey gördüm sanki.
Aha. Eli tamam. Artık eve kaçta geldiğine karışmayacağız kızım. Ne halin varsa gör. Biz senin hep iyiliğin için.
Hadi hop.
Önce herifin atlaması gerekiyor herhalde.
Whoa, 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 whoa!
Lan lan!
Oo!
Ya bırak abicim ya.
How many do you see? Too goddamn many.
Ben henüz görmedim.
Go around, I'll cover you.
Ha. İşte gördüm.
Aha şu Diablo'ya bir geçelim ya dur.
Geliyor. Geldi solda. Geldi lan.
Oho! <laughs>
Bu nasıl cover arkadaş?
Abi, ya o kendini cover ediyor. Ben diye karışmayacağım hiçbir şeye. Nerede? Yalnız Diablo manyakmış.
Hah.
Ah!
Aa.
Lan! Dur.
Lan çok pisi pisi.
Bir tane daha ateş et abi. Bir tane daha ateş et.
Yutmadı.
Dur dur dur. Ben şimdi onun beynine vereceğim de. Oradakini bir almak istiyorum şunu da şu Diablo'yla ya. Lan! Niye almadı? Neyse Diablo mermimiz çok. Heh gel abi.
Ay.
Şunu da alayım. Diablo manyakmış da. Abicim şöyle. Allah.
Abo. Oo, solda. Tepede.
Lan!
Ay. Lan.
Şu tarafa geçeyim, o taraftan. Ben şuna geçeyim biraz dur. Neredesin koçum? Hı. Tamam sen orada dur. Şurada değil miydi ya? Heh. Azıcık gelsen böyle. Azıcık gelsen böyle. Ah. Ah.
Aha.
Nerede? Neredesin? Beni unutsun demişsin. Neredesin? Bunu sen diyemezsin.
Aa, bir tane molotofumuz var.
Neredesin? Molotov, Molotov iyi Molotov. Buraya gelmeden herif. Nerede lan? Anam, bu herif nereye gitti?
Belki yukarıdadır.
Belki kaçmaya programlanmıştır. Allah Allah. Aha. Tipi de galiba. Yavaş yavaş gidiyorum ben o zaman şu tarafa. Abi mermimiz de az ya. Bak şurada herif ya. Burada gösteriyor bak. Tamam tamam ben bunun arkasından. Nerede?
Karşımızda falan çıkabilir şimdi.
Allah'ını seversen ya.
Aa!
İt oğlu it, nereden attı onu?
Yukarıdan attı, karşıdan. Aa bak şurada, karşıda, yukarıda. Oklayabiliriz onu.
Neyi oklaması ya?
Ha.
Şu herife. Aslında onda molotof var. Ona ben... Aha.
Hah, indi bir tane.
Abiciğim. Ben şu molo...
Fire in the hole geldi. Kaç kaç.
Ben o molotof diye yapacağımı biliyorum. Al. Barbekünün başında. Nerede diğeri? Molotoflarda silah olmuyor ya. Böyle indiriveriyorsun onları. Aha geliyor.
Geliyor.
Dur bunu bıçaklayayım ben.
İki, ta iki tane var galiba. Bir tane aşağıda mı?
Ah bak.
Aman.
Yakalamadı yine ya. Geber. Buna mermi harcamak istemedim de o yüzden. Ay, arkadan hemen koşup şey yapayım istedim ama olmadı. Aha şurada. Buna buradan bir ok sallasam ben. Aha yakından bir adam sesi geliyor lan.
Abo. Bir tane şurada adam kaldı. Aha. Ya.
Gitti.
Ben şöyle ilerleyeyim şu taraftan. Burada başka kimse yok gördüğüm kadarıyla. Değil mi? Bak kimse yok. Şu arkadan arkadan. Burada birini indirdik mi? Şurada indirdik. Bir şey çıkmadı ondan.
Ya Tommy de bir işe yarasaydı.
Tommy'nin Allah bin cezasını, öyle kardeş olmaz olsun la. Anamızdan emdiğimiz süt aynı süt değilmiş bundan. Haram zehir zıkkım olsun.
Olsun canım, o kadar da deme şimdi sen de.
Heh, şurada adam. Buraları bir lootlayak o aynı anda. Vardır kesin bir şeyler burada. Ha, ok var bak. Ha, bu oku kullanmak farz oldu.
Hah. Aman ah. Ah ulan.
Oh shit.
Zahla vallahi zapladım oraya da zımbaladım la.
Ah. Evet, hepsi bu kadardı.
Vallahi zımbaladım oraya. Ha, şunu da alalım bu arada. <laughs>
Belki adamdan geri alabiliriz oklarımızın.
Ona da bakayım. Tamam. Atlar sağlam mı Tommy? Sen Allah bin cezanı vermesin. Tommy gibi kardeş olmaz olsun. Şuraya bir bakayım hemen. Buralarda bir şey yok. Burada barbekü sosis mosis bir şey varsa diye baktım, yok. O neydi lan?
Az önce öldürdüğümüz adam.
Ha, molotofçu mu? Yok. Diğeri mi? Bilmiyorum, neyse.
Diğeri bu bıçaklamak istediğim.
Tamam, buradan şu karşıya geçelim. Çok da vakit kaybetmeden. Sen bir şey görürsen parıldayan sarıldayan söyle. Burcu.
Tamam.
İçeride yoktu değil mi bir şey? Yoktu.
Yok.
Esmer'in adı oya benzer güneşe. Baksana. Abi bu at değil, normal bir atla kaçmamış bu ya. Pegasus gibi bir şeye binmiş. Şuraya tırmanıyor mu? Tırmanmıyor. Şuradan gidelim. Heh.
Oo.
Oh. Vallahi merminin de aldık. Aa, buraya girilmiyor mu?
Ya.
Angry Birds sesi. Başka bir şey kaldı mı? Bu çevrede var mı diye bir şeyler bakayım.
Bak bakalım.
on dolares. Yok. Geri dönüyorum. Bu tepelerde filan. Aha, şuraya çıkılabiliyor mu lan yoksa? Böyle antin kunti şeyler. Bir tane ağaçlı şey varmış. Ağaç ev varmış. Onu görmemişiz. E, Alperen'di galiba, o söylemişti ağaçlara bakın diye. Adamın dediği bölümde bak bakıyorum demişim ama yine de görmemişim. Yani bende de.
Son olarak şuraya bakayım. Tamam, geri dönüyorum artık. Hop. Bu arada bir tane molotof yapayım mı?
E, o zaman burada da ağaçlara bakalım. Belki vardır. Yap yap.
Tamam.
Molotov.
Bir şey gözükmüyor ya, devam ediyorum ben. Gene ata mı bineceğiz?
Come on. Back to the horses.
Back to the front. You will die. When I... Oo, atlara bak. Eğitimli at. Çatışma bitince geliyor. Efendim yirmi senelik şeyden sonra tabii. İşkenceden sonra atlar da şey olmuş yani. Abi ben çatışmanın olduğu yere girmem abi. Benim sözleşmemde yok. Ben adam taşırım. Başka da bir şeye bulaşmam. Aha.
Aa, bir şey parladı.
Abi in. İn. Allah'ını seversen. İn lan.
A- Allah Allah.
Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi abi? İn ya. Mermi var orada ya. Of.
Bu gerçekten gereksiz olmuş ya.
Abi saçmalık olmuş yani. İstediğim zaman inebilmem lazım abi. Sana mı soracağım ya? Buradan mı gitti? Bir de inme tuşu varsa tam rezillik şimdi.
Kaçtı bu.
Neyse. Böyle yani tamam, mantık aramıyorum çok oyunlarda ama abi şurada da inip en azından bir şey gördüğümde inmeme müsaade etmesi lazım yani. Bak yerler kızmış olmalı. At böyle bir hırlıyor mırlıyor. Pırr yapıyor. Pırr yapıyor. Pırr.
Tracks keep going this way. Just hope they didn't get to her.
Buralardan geçtiyse bravo yani. Bence kızı ağırlıyorlar böyle çocuk ya bir şey demeden. Gel kızım bir ihtiyacın varsa. Adam oradan gitti ama ben buraya bir bakayım.
Get on. Come on.
Burayı boşuna yapmazlar abi bu kadar. Değil mi?
Evet.
Ata çimen mi yedireceğiz? Çim mi yedireceğiz?
Ama boşa görünüyor. Yukarılara baksana be. Bakabiliyor musun?
Bir bakalım şöyle. Allah Allah şuraya filan. Şuraya filan sanki böyle tırmanılabilir gibi görünüyor ama. İndirmiyor ki. İndirmeyen Allah indirmez. Yani adam Japon'la tutturmuşlar herifi. Ne kadar saçma değil mi? Bir yapıştırıcı türü var. Japon diye ismi çok şey güçlü. Japon yapıştırıcısı ya mesela.
Evet.
Türk Viledası filan. Acayip temizliyor abi. Gerçi Vileda tamamen yabancı şey de.
Let's go.
Haydi Eli, haydi Eli, haydi.
La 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 la.
Hoppa.
Gidiyoruz gündüz gece.
Atın izleri de şey gibi.
Eli nerede bilmiyoruz. Ne gibi?
Arada durmuş pislemiş de devam etmiş gibi.
E, atların da ihtiyacı var biliyorsun.
Tabii.
Efendim her insanın olduğu gibi atların da sindirim sistemi ve dışkılama sistemleri.
Look, by the ranch. That's our horse. She's gotta be there.
O zaman devam edelim efendim. Hidden Pines diyor ki bak gizli çam ağaçları bölgesine hoş geldiniz diyor. Neresi gizli lan? yirmi sene önce herhalde buna ufacıktı. Hadi oğlum.
Hadi geçsene yahu.
Geçmiyor ya. A- ambele ya.
Ata kızıyorum.
Bizim at bir ambele. Bir dangoz.
Area looks clear.
İnşallah.
He, clear. Kesin clear.
Şöyle ben bir etrafa bakayım da. Yok geçmiyor.
Bence in, inmek daha iyi. Daha temiz.
Ya tamam halasına gelmiş kız ya. Ne var abi? Halasına gelmiş. Olamaz mı? Tanıdığına gelmiş.
O, olabilir tabii de sanmıyorum.
Bir haber ver değil mi? Şeyde Joel ben bir şeye gidiyorum. Teyze teyzemlere gidiyorum de. Oraya girmeden şu etrafa bir bakalım. Kesin bok püsür vardır buralarda yani. Ama geçitmiyor zaten. Aha o ne lan? İçeride bir şeyler.
İçeride bir şey parladı.
Ay Tommy'ymiş. İçeride bir şey parladı. Sa içeride sana kabaran bir şey vardı. <laughs> Burada.
Ya burada bir şey yapamıyoruz zaten, bence geçelim.
Tamam yapamıyoruz. Tamam ne kızıyorsun?
Heyecanlandım, meraklandım.
Atlarımla iki dakika şey yapamayacak mıyım? Aha ne oldu lan?
Hayır. Ya. İsyan etti o da benim gibi.
Aa kilitlendi oyun. Vallahi kilitlendi şaka maka.
Aman. Aman tanrım. Ee, ne yapıyoruz yani?
O zaman zaten kısa bir bölüm çekeyim diyordum. Ben bu bölüm burada bitireyim arkadaşlar. Çarşamba günü kaldığımız yerden devam edelim. Olur mu Burcu? Biraz kısa bir bölüm olacak ama dediğim gibi yurt dışında olacağız. Yorumlara da çok bakamayacağız. Onun için hikayeyi de çok ilerletmeyelim ama siz de videosuz bırakmak da istemedik açıkçası. Onun için Allah'ın bir ben işareti olarak kabul ediyor ve bu videoyu burada bitiriyorum. Güzel, fena değil ya. Ata bindik. Adamlarla atıştık tapıştık. Tamam yeter. Yeter. Allah bereket versin. Takıldı ne yapayım ya? Şimdi burada kesersem ben ondan sonra geldiğim yerde tekrar montajlamam gerekecek. Daha bir sürü işimiz var. Hadi görüşürüz efendim. Esen kalın.
<laughs> Hoşçakalın.